Furkan Suresi 74. Ayetin fazileti. Sadece biriyle hayatı paylaşmak değil, sana huzur verecek, seni Allah'a yakınlaştıracak biri olsun hayatında istiyorsan, bunun için Furkan Suresi 74. Ayeti oku. Çünkü sen sadece evlenmek değil, doğru kişiyle tamamlanmak istiyorsun. Furkan Suresi 74. Ayetinde Allah'tan sadece evlilik değil, kalbini aydınlatacak bir eş istemeyi ve evliliği bir tek dünya işi değil, ahiret yolculuğu olarak görmeyi öğretiyor. Bu sureyi her okuduğunda Allah'a beni bana yar edebilecek birini, birlikte dua eden, birlikte secde eden, birlikte cenneti isteyen birini gönder diyorsun. Eğer sen de kalbine yakışan bir sevda istiyorsan bu ayeti her gün okumalısın. Videoyu beğendiysen bir kalbe daha ulaşması için paylaş. Abone ol ve yorumlarda düşünceni bekliyorum.